Şu an göremedim yani. 18.72. Abdülkerim Kabadan. Söylüyorum
Yok ben şey yapacağım zaten diyorum yani konuşmaya geleceğim. Ne zaman bir iki gün falan dediler burada değil. Şehir dışında bir yerde. Biz sergi
Doğru.
Daha zorlanan şey şu. Şey o zaman kendi kapattık. Kendine
Güneş
O yüzden biz bu protez bu kütüphaneden olacak yapısından şeyinden falan daha fazla şey.
Doğru. Proses maliyetleri de arttı aslında.
Tabii proses maliyeti bu.
O da uzun boylu kemik kırıkları için kullanılan sabitleme plakları.
Evet.
Çene içinde galiba bu.
Protezi.
Anatomik yüz protezi.
Hmm.
Yani bir patent o. Diğer patent o Konya'daki öğrencimle birlikte o
ETÜ'de çok fena çalışıyor başlıkları.
Hocam, hocam bir
ha, montaj yapacağız.
Yani konuşurken yanlış olduğunu düşündüğümüz veya eksik olduğumuz olur mu orayı
dakika. Hocam siz hareket.
Tamam.
aynı zamanda veya yapamıyorum.
Türk teknolojisi bizim olmuş.
Siz hocam çekmeden.
Bunu sabitleyelim mi vidayla?
Çek.
Plağı.
Tamam, sabit.
Peşine düşen çok kişi olacak. Sen kim?
Diyor zaten baştan Anadolu Ajansı'nda şey falan dedi hoca da.
Yok yine her yerine
Yani sizin ilişkiniz iyi herhalde şeyden. Kurumsal iletişim.
Teşekkür ederim.
Kursunda şu an. O da hoca yazmış.
İşaretleme
Şey dedi. Araçla geçen İTO'nun zaten binası şu.
Siyah.
Şu açık.
Var şöyle. Yerde ne?
O zaten araç dükkanı olarak anlatabilir. Tamam. O şey.
Birden biri de ilave ettikleri.
Biz 10 yıldır eklemeli imalat alanında çalışmalar gerçekleştiren bir üniversiteyiz. Bu kapsamda 2015 yılında metal eklemeli imalat cihazını bünyemize katarak araştırmalara başladık. Tabii bu hem havacılık hem savunma sanayi için parça üretmemize olanak sağladı. Hem de medikal sektöre de parçalar üretip işte hastaların problemlerini giderecek ürünler elde edecek bir yapıya ulaştı. Dolayısıyla bu görünür oldu Türkiye'de. Biz de bu çalışmalarımız kapsamında YÖK tarafından uzmanlaşmış bir üniversite olarak, eklemeli imalat alanında Türkiye'de uzmanlaşmış tek üniversite olarak seçilmiş bulunuyoruz.
Çünkü artık klasik üretim yöntemleri yerine eklemeli imalat yöntemleri bütün sanayiye etki etmeye başladı. O kapsamda Erzurum Teknik Üniversitesi hem yaptığı projelerle hem de yetiştirdiği elemanlarla ülkemiz sanayisine önemli katkı sunacağını bekliyoruz. Üretilen parçalar örneğin kalıplama yöntemi ya da işte torna, frezeleme gibi klasik üretim yöntemleriyle üretilemeyecek kadar kompleks ürünleri, parçaları üretme şansımız oldu. Bu ne sağladı? Özellikle titanyum gibi malzemeler kullanarak havacılıkta nispeten hafif ama dayanıklı ürünler üretildi ki bu 1004 projesi kapsamında gerçekleştirmiş olduğumuz çalışmalarda işte Roketsan, TUSAŞ gibi ülkemizin önde gelen savunma şirketlerine, sanayi şirketleriyle ortak çalışmalar gerçekleştirdik. Onlara ürünler ürettik bu kapsamda. Aynı zamanda da medikalde hastaya özel ürünler de ürettik. Zaten YÖK'ün uzmanlaşmış üniversite seçmesindeki gayesi de o. Artık biz bu alanda, eklemeli imalat alanında Türkiye'deki öncü üniversitelerden birisi olduk. Dolayısıyla bu ürünlerin hem savunma sanayine, hem havacılık endüstrisine, hem de medikal sektöre hem bilgi anlamında, know-how kapsamında da sunacağımız bir yapıya ulaşmış oluyoruz. Erzurum Teknik Üniversitesi uzmanlaşan üniversite olduktan sonra artık hem bu konuda daha fazla yüksek lisans doktora elemanı yetiştirecek, daha fazla projelere, eklemeli imalat alanında projelere katkı sunacak. Bunun sonucu olarak da şunu bekliyoruz biz. Çıktı olarak da muhtemelen o çıktılara ulaşacağız. Artık eklemeli imalatta ülkemizin önde gelen bir kurum olmuş olacağız. Ve Türkiye'nin önde gelen firmalarına bu konuda know-how, bilgi temini sağlayacağız. Aynı zamanda istedikleri zaman da ürün temin edip göndereceğiz. Bu kapsamda işte 1004 projesi kapsamında Roketsan'la bir çalışmamız oldu. Onlar uyduda kullanacak olan bir parçayı Erzurum Teknik Üniversitesi'nde eklemeli imalat prensipleri dikkate alınarak üretildi ve tasarlandı. Aynı zamanda TUSAŞ'a bir parça beraber çalışmasını gerçekleştirdik. O noktada da hem tasarımını hem de imalatını gerçekleştirmiş olduk. Havacılık ve özellikle savunma sanayinde, özellikle havacılıkta parçalarımızın daha hafif, aynı zamanda daha fazla dayanıklı olmasını bekleriz biz. Dolayısıyla bunu temin edebilmek için ise işte gözenekli yapılar oluşturmamız gerekiyor. Eklemeli imalat da tam bu noktada işin içerisine giriyor. Gözenekli bir yapıyı, yani boşluklara sahip, dolayısıyla ağırlığı azaltılmış ancak dayanımı istenilen seviyede olan yapılar elde ediliyor ki biraz önce söylemiş olduğum o iki kurumda da bu konuda çalıştık. Yani klasik olarak dolu malzeme yerine biz kafes yapısı dediğimiz yapıları kullanarak daha hafif ancak aynı işlevi görecek olan parçalar ürettik.
Için diyorum savaş O yüzden
Yani Yani düşmesi için çalışılıyor.
Bilgi olarak ihtiyaç olduğunda buradan takviye gidiyoruz.
Arkadaşlar Bu işin
Yani öyle gezici değil.
parçayı uğraşıldı.
Sanki.
Bir araya bir şey yani mesela.